Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz keyfiniz inşallah yerindedir. Arkadaşlar 7 yıldır oynamış olduğum bu oyunda tecrübe edindiğim bazı şeyler var. Sizlerin bilmesi gereken hassasiyet için, oyunu bu şekilde hızlı bir şekilde oynamak için yapmanız gereken bir takım ayarlar var. Ve birçoğunuz bu ayarları bilmiyor. Bilmediği için de oyunda yavaş kalıyor, hassasiyeti kötü oluyor, silahla sprey atarken silahı sekiyor. Ya bunun gibi birçok sorun ve problem var. Ben de sizlere bir videoyla yardımcı olmak istedim. Ve bu videoyu sonuna kadar izlerseniz emin olun oynayış tecrübeniz de tamamen gelişecek. Sprey atamıyorsanız sprey atabileceksiniz. Hassasiyetiniz en üst zirveye kadar gelecek. Oyununuz artık hızlı bir şekilde oynayabileceksiniz. Cihazınız kasmayacak. Yani aklınıza gelebilen bütün her şeyi şu an sizlere göstereceğim, söyleyeceğim. Dilerseniz sizden tek istediğim ücretsiz olan kanalıma abone olup videoma da şöyle bir kere dokunarak like atarsanız yorum size kalmış. Beni çok mutlu edersiniz. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Şimdi ekranda gördüğünüz gibi sol tarafta bir tane joystick var. Ben sizlere bu joystick'ten bahsedeceğim. Herkes sanıyor ki joystick'i şu şekilde ne kadar hızlı oynatırsan o kadar hızlı bir joystick yapmış oluyorsun. Bak herkes böyle yarın yokmuş ki hızlı oynatıyor. Hayır arkadaşım. Sen bunu ne kadar hızlı oynatırsan o kadar yerinde kalırsın. Eğer hızlı bir şekilde joystick yapmak istiyorsan bilmen gereken ve antrenmanı yapman gereken birkaç tane ayar var. Ben sizlere ondan bahsedeceğim. Ayarlara geldiniz. Joystick'in üstünde bir tane hızlı git var. Burada. Bu hızlı giti joystick'in dibine kadar getirin. Yukarıda olmasın. Dibine kadar getirin. Bu orada kalsın. Orada kalsın dememin sebebi en ufak oynatmada karakterinizin hızlı koşması için, yani hızlı bir joystick için aynı zamanda karakterinizin hızlı bir şekilde koşması için bu hızlı giti bak tekrar gösteriyorum. Buradaki hızlı giti joystick'te bir direkt yani 0'ı 0 yaklaştırın. Şöyle falan da olmasın. Direkt buraya kadar getirin. Bu arada sesim için de kusura bakmayın. Biraz hastayım. Yani hasta halime sizlere video çekiyorum. Umarım gerçekten like atarsınız bu videoya. Şimdi arkadaşlar sizlere söylemem gereken, göstermem gereken hızlı joystick nasıl olur? Hemen göstereyim. Bunu görüyorsunuz. Bak adam mesela ne kadar hızlı. Bak görüyorsun değil mi? Sen mesela bunu yetişemezsin mesela. Yani şöyle şu yaptığın zaman yetişemezsin. Adam çünkü çok hızlı koşuyor. Sen de bak bunun gibi olman için bak aynı anda başla. Bak görüyorsun değil mi? Hızlı bir joystick aslında bu şekilde yapılır. Buraya gel, bunun antrenmanını bu şekilde yapabilirsin. Çapraz sağ, çapraz sol. Zaten fark etmişsindir yani yaparken joystick'i. Ne dümdüz geriye gidiyorum ne de yani hani dümdüz ileriye gidiyorum bak. Böyle gidersen hani bottan farkın olmaz. Böyle yaparsan olduğun yerde kalırsın. Ama şu şekilde burada antrenmanını yaparak bak Bu şekilde antrenmanını yaparak böyle şeyler yapabilirsiniz. Gayet işinize yarar, gayet işinizi görür arkadaşlar. Çok önemli bir joystick ayarıdır. İşinize yarayacak bir ayardır. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda ben sizlere şimdi birazdan diğer yapmanız gereken hızlı bir şekilde oyun oynamanız için yapmanız gereken ayarlar var. Ben sizlere kısaca hemen onlardan da bahsedeceğim. Fazla da vaktinizi almak istemiyorum. Yani herkesin bir işi var, herkesin bir zamanı var. Zaman çok kıymetli. Onun için hızdan anlatayım hemen. Şimdi yakın temas ayarları var, taktikleri var. Arkadaşlar yakın temas için hiçbir zaman eğiminizi şu şekilde yerde tutmayın. Bak gövdede de tutmayın. Şu şekilde yerde, ya şöyle gezmezsiniz zaten de. Ya şöyle tutmayın yani, böyle kalmasın eğiminiz. Eğiminiz her zaman, gelin buraya antrenmanını yapın. Antrenmanı da şu şekilde yapabilirsiniz. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Antrenmanı da bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekildeden kastım arkadaşlar. Eğimi kafa hizasından yukarıya tutuyorsunuz. Eğildiğiniz zaman mermi HS'ye gidecek bak. Bak. Kafa hizasından yukarı tutuyorsunuz. Eğildiğiniz zaman HS'ye gidecek. Gördünüz değil mi? Aynı zamanda hızlı bir şekilde eğim almak için bak şu şekilde dürbünü bu şekilde açıp kapatmak için burada bir tane dürbün modu var. Bak burada. Bunu basılı tut alıyorsunuz. Ayarları açtınız. Temel kontrollerde dürbün modu. Basılı tut alıyorsunuz. Basılı tut aldığınız zaman sen dürbün açma butonu var ya, şu bildiğin dürbün açma butonu. Elim benim şu an onun üstünde basılı tutuyorum. Çektiğim anda kapanacak. Çektim kapandı. Çektim kapandı. Gördünüz değil mi? Ne kadar hızlı ne kadar iyi mesela. <coughs> Burada bir de eğilme modu var. Arkadaşlar bunu da yine basılı tut alıyorsunuz. Bu da dikiz oluyor. Bak şu an elim basılı tut da çektiğim anda kapandı. Bak. Ya gayet hızlı ayarlar. Yani bunlar sizin aslında oyununuzun hızlı bir şekilde oynamanız için. Şimdi bütün videonun 5 dakika mı oldu ne kadar olduysa hepsini topluyorum. Bak gösteriyorum. Joystick bu şekilde. Dürbün açma kapama değil, eğilme modu dikiz şu şekilde. Hızlı dürbün aç bu şekilde. Gördünüz değil mi? Bunların antrenmanını yaparak elinizi ısındırabilirsiniz. Sonra maça geçebilirsiniz. Gelişmiş kontrollere geldim. Üst tarafta fazla önemli bir şey yok. Buradaki 3. şahıs bakış açısı çok önemli bir ayar. Gerçekten eğer yakın temasınız kötüyse buradaki 3. şahıs bakış açısını kontrol edin. 90'larda kalmış olabilir. Eğer 90 ise karakteriniz böyle aynı mesafeden daha geriden gözükür ve karakteriniz uzaktan gözüktüğü için adamları, girdiğiniz binaları, kapıları, nesneleri, her şeyi uzaktan görürsünüz. Bunun yaşanmaması için, yakın temasınızın iyi olabilmesi için bunu kapatıyorsunuz. Yani kapatıyorsunuz derken 80'e kadar düşürüyorsunuz. Hızlı koşu hassasiyeti var.
Yine burada çok önemli bir hassasiyet ayarıdır. Arkadaşlar 50 ise falan karakteriniz koşmaz, yavaş koşar. Böyle yavaş yavaş yürür. Yani koşmaz desem yeridir. Gelişmiş kontrollerden hızlı koşu hassasiyetini direkt yüzlüyorsunuz. Nişan yardımı var. Açıyorsunuz nişan yardımını. Ben oyunun çıktığı zamandan beri oynayan birisiyim ve nişan yardımı bende hala açık. Tek bir kere kötü yanı var. Tek bir kere kötü yanı var. Ne oldu orada? Bir şey oldu. Şu ayakta olan adam olsun. Şu da baygın olan adam olsun. Bunu baymasınız. Şu da ayakta. Siz bazen ayaktaki olan adam ateş edecekken mermi bazen baygına kayabiliyor. Yani bu da nişan yardımından kaynaklı. Ama onun dışında adamın nişan yardım açıkken buralarına bile ateş etseniz o mermi o adama değiyor bir şekilde. Ya bir nevi oyunun size verdiği hani aim assist gibi bir şey yani. Hani çok önemli bir ayar. Buradaki arkadaşlar başka açmanız kapatmanız gereken duvar engellemesi var. Açıktır sizlerde. Bunu kapatıyorsunuz. Açık olduğu zaman duvar engellemesi, elinizde silahla duvara temas ettiğiniz zaman ya da herhangi bir nesneye temas ettiğiniz zaman, bu duvar olur, beton olur, ağaç olur, arabada oluyor mu? Arabada bile oluyor. Bak az önce kapanmış. Niye kapanmıyor? Yok, arabada olmuyormuş herhalde. Her neyse. Yani bir şeyleri temas ettiğiniz zaman kapanıyor. Bak bu şekilde kapanıyor. Normalde böyle ama böyle kapanıyor. Bak mesela şuradaki adamı şöyle vuracaksınız. O adam diyelim bak bir açılıyor bir kapanıyor mesela bak girdin çıktın. Aim koyamazsın. Ama bunu kapattığın zaman duvar engellemesini istediğin gibi gir çık aim'ini koyabilirsin. Çok önemli bir ayardır. Bunları yapabilirsiniz. Oyunun gelmiş geçmiş en iyi ayarı. Jiroskop ayarı. Arkadaşlar jiroskopu açalım. Eğer cihazınız destekliyorsa açalım. Gerekirse ben sizlere jiroskopun daha kolay nasıl alışabilirsiniz bunun da videosunu çekerim. Şimdi jiroskop ne diye soracak olursanız cihazı ne tarafa çevirirsen yukarı aşağı fark etmeksizin oraya döner. Bu sizin hızlı bir refleks atmanızı sağlar şu şekilde. İyi bir hassasiyetinizin olmasını da sağlar. Yani her şeyin başı aslında jiroskoptur. Videonun başından beri anlattığım ayarlar önemli ama jiroskop hepsinden daha önemli. Size öyle söylesem yeridir yani. Onun için jiroskopu açmanızı tavsiye ederim. Jiroskopu da açalım. Temel kontroller, gelişmiş kontroller bitti. Şimdi diğer ayarlara geçeceğim. Geçmeden önce de videoyu buraya kadar kim izlediyse onlar da yorumlara bir 100 yazabilir mi? Videoyu atlamadan buraya kadar izleyenler yorumlara bir 100 yazsın. Ben de sayımızı bir görmüş olayım, yorumlarınızı bir görmüş olayım videomun altında. Hepinize de şimdiden çok teşekkür ederim. Umarım yani siz kaybetmezsiniz, emin olun kazanırsınız. Bu anlattığım bilgiler çok önemli ayarlar. Şimdi geldik buraya. Grafikler. Cihazım kasıyor, cihazım donuyor, cihazım akıcı değil diyenler varsa gelsin buraya. Grafikleri akıcıya çeksin. Kare hızını en sağdaki hangisi destekliyorsa ona çeksin. Benim cihazım iPad Pro 4. nesil 120 FPS veriyor. 90, 60, 45, 30, 15, 5 FPS. Bu şekilde gidiyor.
Burası 5 FPS, en sağda 120 FPS. Siz grafikleri akıcı alıyorsunuz ve ultra aşırı yoksa yani en sağdaki hangisi ona çekiyorsunuz. Bakın dengeli aldığınız zaman ne oldu? Aşırı artı vardı. Pardon, ultra aşırı vardı. Ultra aşırı gitti, aşırı artı kaldı. HD'de ne oldu? Bak ultra aşırı çıkmıyor mesela farkındaysanız. Çünkü 90 FPS veriyor. Eğer bu şekilde oynarsanız dengeli de falan gölgeler vesaire gelir. Tamam bak gölgeler var, ne kadar güzel. Bak grafikler falan ne harika. Yani yalan yok, harika. Ama bunlar sizin cihazınızı kastırıyor ve zaten yani mesela ya dikkatinizi de dağıtır arkadaşlar. Mesela şöyle adamları bu şekilde görüyorsunuz ya, şurada gölgenin içinde adam var mesela. Karanlık gözüküyor zaten. Aradaki farkı görebiliyorsun. Bu oyununuzu çok etkiler yani. Onun için akıcı alıyorsun. Şunu da şu şekilde yapıyorsun. Emin ol çok daha hem akıcı oynamış olursun hem de daha kolay bir şekilde rakipleri görürsün. Grafikleri renkli alıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekçi falan oynamayın. Sinematik zaten oynamayın. Grafikler renkli olsun. Parlaklığı da 130-140 arası, 130-140 arası bir şey yapıyorum ben. Ama şu an videoda sizler için daha kaliteli çıkması için 85 yaptım. Videodan sonra ben bunu yükselteceğim, haberiniz olsun. Burada şimdi buton kodu ve hassasiyet kaldı. Ben sizlere hassasiyete geçmeden önce şöyle bir sprey denemesi yapacağım. Aynı yere şimdi yine ben sprey atacağım. Diyeceksin ki az önce bir mermi bile dışarıya sekmemişken şimdi niye bütün mermiler yukarıya doğru dağıldı? Şimdi bunun bir sebebi var. Arkadaşlar eğer ki cihazınızı sprey atmaya başladığınız an itibariyle jiroskop ile şu şekilde sabit bir şekilde, yani şöyle az bir şey aşağıya indirmezseniz sizin silahınız seker. Bak. Sizin silahınız seker. Sizin şu şekilde jiroskop ile cihazınızı sabit tutmanız lazım. Eğer bunu yapmazsanız sizin silahınız seker. Şimdi benim hassasiyetime de gelirsek, benim hassasiyetim yüksek bir hassasiyet. Yüksekten kastım ne diye soracak olursanız bak. Yani her yere hemen kolay bir şekilde dönebilen bir hassasiyet. Bunun da sebebi buradaki ayarların yüksek olmasından kaynaklı. Siz benim ayarlarımı yapmasanız bile kendi ayarlarınızı yüksek bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani 50 ise onları bir 100, 150, 200 falan bir şey yapın. Çünkü arkadaşlar bakın şu şekilde oynattığınız zaman hemen dönebilirsiniz. Yüksek bir hassasiyete şu şekilde yavaş yavaş da döndürebilirsiniz. Tamamen sizin elinizde olan bir şey. Ama düşük bir hassasiyeti bu şekilde çeviremezsiniz. Onun için sizlere ilk başta bunu bir söyleyeyim. Kullanmanız gereken tutamak bence açılıdır. Açılı tutamak. Açılı merminin şu şekilde sağ ve sola olan tepmesini azaltıyor. Şu şekilde yanına. Dikey merminin yukarı ve aşağı olan tepmesini azaltıyor. Bunları ben uydurmuyorum bak. Buraya üstüne bastığın zaman zaten görevleri yazıyor hepsinin. Ben açılı kullanmanızı tavsiye ederim. Zaten dedim ya, yani dikeyin görevini siz kendiniz jiroskop ile şu şekilde sabit tutarak yapacaksınız. Hani az önce demiştim ya, cihazı şöyle spreye başladığınız an itibariyle aşağıya doğru indirin demiştim. Yani cihazı sabit tutun demek istemiştim. Siz bunu zaten kendiniz yapabileceksiniz. Açıl da kendi görevini yapacak. Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Hemen gösterelim.
40 tane mermide bir tane mermi dağıldı mı? Dağılmadı. Attığım mesafe belki de 200 metre, belki de 300 metre mesafelik yani bir yer yani. Onun için hani gerçekten benim hassasiyetlerimi ben beğenerek kullandığım için sizlere de göstermek istedim. Sizler de hani umarım güzel bir şekilde oyun oynarsınız. Söyleyeceklerim bu kadardı. Gelin kodlarını paylaşayım. Arkadaşlar vereceğim kodu eğer buraya yapmazsanız, yani 3 tane yer var ya, en sağdakini yapmazsanız 3. yere kod geçersiz olur. Bu benim kontrol kodum 4 parmaktır. Kullanmış olduğum 4 parmak kontrol kodum. Hani sizin işinizi görür. Ben 64 kilo aldım. Bu kontrollerle aldım. Bu hassasiyetlerle aldım. Bu ayarlarla aldım. Sizlere de bunları hani paylaşmak istedim ki sizler de güzel bir oyun oynayın. Sizlerden bir şey sakınmadım. Hani ne biliyorsam ne yaptıysam sizlere de aynısını gösterdim. Ekranlara göstereyim. Sağ tarafta dürbün var. Sol tarafta ateş etme butonu var. Yine sağ tarafta eğilme, yatma, kalkma falan var. Yani sol tarafta joystick'im var. Bunları da bu şekilde telefona yapabilirsiniz. Şu hassasiyeti buluta yükleyelim. Arkadaşlar buyurun. Benim kullanmış olduğum hassasiyet ayarım budur. Arkadaşlar iyi dinleyin. Eğer kod geçersizse, şu an bu gördüğünüz kod geçersiz diyelim. Olabilir. Hiç önemli değil. Ben şimdi sizlere tek tek şu an göstereceğim arkadaşlar. Bunun da sebebi ya videoyu ne zaman izlediğiniz belli olmuyor. Hani belki bir ay sonra göreceksin, belki bir sene sonra göreceksin. Eğer bu ayarlara yine erişmek istiyorsan, ya kontrol koduna bir şey yapamam ama hassasiyetim şu şekilde burada mevcut. Bu şekilde videoyu durdurup 3 saniye durdurup bunu yapabilirsiniz. Bakın, videoyu durdurarak bu şekilde yapabilirsiniz. Bütün ayarlarımın hepsini tek tek gösteriyorum. Yani yanlış anlamayın. Ben sizlere çıkıp da hani alın hassasiyet, alın kontrol kodu deyip Instagram'da da fotoğraf atıp geçebilirdim hikayeyi. Ama arkadaşlar bu benim videonun başına beri anlattığım ayarlar olmadıktan sonra hiçbir şey yaramayacak bu hassasiyet ve kontrol kodu. Onun için eğer ki videoyu başından sonuna kadar izlemediyseniz videoyu başından sonuna kadar izlemenizi tekrardan tavsiye ederim. Çok keyifli bir videoydu benim için. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.